Dum dum da da da, dum dum da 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 da.
Şunu diyenler var. Abi güven kasmanız gerekiyordu. O yüzden size yolları açmıyorlar. Ebe yavrum, biz 4 saattir bunu uğraşıyoruz da niye bu info şu an buna bağlı kaldı? Yani şuraya gidin diyenler, oyunu bilenler öncesinde niye güven kasmanız lazım demedi mesela. Şimdi diyorlar ki ya yok öyle bir şey işte. Durum bu
Elraenn küfürbaz dönüşüyor.
olunca böyle
Nereden aklına geliyor böyle şeyler insanın?
kalıyoruz. Çünkü beyin yarraklaşmaya başlıyor. Kıvrımları oluşuyor. Bak benim kafam şu an yarrağa döndü mesela. Şu kafa. O geri kalanı, tamam mı? Diğerine yöneliyorum, tam bu doğru bir gidiyorum. 5 kişi diyor ki o doğru değil. Diğerine yöneliyorum, o doğru değil. Götüme mi siktireyim yani? Nasıl bitireceğiz bu oyunu biz? O doğru değil, bu doğru değil. Haksız mıyım ya?
Sinirden küfürü de edememişim. Götüme mi diyecek, götüme mi? <laughs> Bu da çevirisini de öyle yapmış şeyini.
Değil. Haksız mıyım ya? Oğlum haksız mıyım? Oradan biri geçeceğim vereceğim. Kafayı yiyeceğim. Ya amına koyayım bir yerine koy. Bir benim yerime gel. Neyi çıldırıyorsun? Sen orada oturduğun yerde çıldırıyorsun. Ben ne yapayım? Koordinat diyoruz. 7 koordinat var. Bir koordinata gidiyoruz. Map gitmiyor. Oradan bir şey ben diğeri demiştim diyor. Oraya gidiyoruz. Oradan yok. Samanı sikeyim ama aç ağzını gökyüzüne bak. Yağmur yağıyor.
Bak bu yaratıcıydı. Susamanı sikeyim. <laughs> Aşağısını gökyüzüne bak, yağmur yağıyor. 10 numara fikir. Bak çok güzel bir oyun detayıdır bu. Ağzını açıp yukarı baktığında susuzluğunun giderilmesi lazım. Yanlış mıyım? Haksız mıyım oğlum? Ey Allah'ım çok iyiymiş ama bu arada. Başka yapıyor mu arkadaş? Tayfa only climb funny moment yaptım. Ne yaptım bakalım.
Ben de o gidip M5'e geliyor bu sefer. W yerine Q'ya basmış oluyorum. A yerine Caps Lock'a basmış oluyorum. Bu biraz
Amına koyayım şu lafı söyle.
Ona alışırsın bu arada ya. O çok şey olmuyor abi.
Bak mesela yazı yazayım mesela bakmadan.
Dur. Heh. Nereye koyacağım bu kamerayı ya?
Bakarak yazayım.
Olmuyor mu?
Heh. Yok, caps lock'a basıyorum habire. <laughs>
Ekle Johnny beni.
Bakalım ne yapmışız.
Hadi bak çocuk.
Çok istiyorum şu an oynamak ya. Çok özledim ya.
Aynen öyle.
Şerefsizim zıpladım. Şerefsizim zıpladım. Vallahi billahi zıpladım. Yok.
Hiç problem değil. Problem değil. Problem değil.
Hayır hayır. Bir saniye.
Yoldan
<laughs> Mert'in sürekli problem değil deyip beni sakinleştirmeye çalışması.
Bir saniye durun. Hayır bir dakika.
Offline sus. Sus ya. Sabahtan beri car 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 be. Yaşlı da yaşlı.
Dur amına kodumun klavyesini.
Lazona evi izle sen.
Bekle. Bekle geliyorum.
Lan.
Çıkıntı var ya abi, onu diyorum.
<laughs> Amına koyayım şuradaki şuradaki <laughs> gözüm bir de arıyor amına.
3 tane çıkıntı var ya. Ha.
Sen 3 tane ray gibi boşluğun orayı söylüyorsun.
Ha, aynen.
2 tane.
İlk boşluğunda atla aynen onun.
Anın. Ya arkadaşlar ya.
<laughs> İşte bunlar hep dikkat dağınıklığı örneği arkadaşlar.
Gerçekten çıkalım ya. Kapat kapat.
Heyhat. Kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can.
Kapat kapat vallahi kapat.
Aa, o klavye hiçbir şey olmadı. Çalışıyor tabii canım. Ses az bilmiyorum, videodan dolayıdır.
Olmuyor abi oldu.
Ama şunu yapabilirim.
3 saat oldu. 1 saat muhabbet ettik zaten.
Heh.
6, 12, 18.
Şunu da uzaklaştırırsam
Harbi lan 2 saat 7 dakika
Yine
dengeleriz.
olmuş.
Space'i unuttun.
Evet evet.
Enteresan.
<laughs> Kasal.
Niye yetişemedi?
Bu kadar yanlış yap.
Niye yetişemedi?
Space basmadın. <laughs> Space basmadın.
Sikeceğim space'i bak, sikeceğim space'ini ha.
Ne o?
Bak space'i. Okudumun space'ine basayım böyle. Okudumun space'ine basayım böyle.
Ya arkadaşlar bakın. Bu yaşanan olayları ben yayında oyunu oynarken yaşadığımı fark etmiyorum. <laughs> Tamam mı? <laughs> Fark etmediğim için de daha sonra izlediğimde tüylerim diken diken oluyor. Bunu defalarca size anlattım. Yani papatya çayı falan <laughs> çözmez baba bunu. Evet, benim çocukluğumdan beri bir sinir hastalığı dermişim. Hayır. Çocukluğumdan beri oyun oynarken çok kızdığımda mouse'a veya klavyeye vurma huyum var. Bu yayıncılıktan sonra olan bir şey değil. Çocukluğumdan beri var. Mert'e de sorsanız 12 yaşındayken böyle atom patlarcasına sesler geliyordu <laughs> mikrofonda bazen. Maçta bir mallık yaptığında, öldüğünde ben hıncımı klavyeden, masadan, işte ne bileyim mouse'dan çıkartıyorum. Sonra babam gelip beni dövüyordu. <laughs> Şimdi hikaye buydu. <coughs> Bunu ben belirli bir ölçüde yendim. Çözdük bu işi. Artık hiçbir mouse'u kırmıyorum. Klavyeyi kırmıyorum. Çünkü niye büyüdüm? İşte malın kıymeti. Ya bunu bulamayanlar var diyorum, adam şu klavye için belki neler yapıyor ama işte şöyle anlara geldiği zaman göz kararması dediğimiz, yani cinnet. Cinnet dediğimiz noktaya geçiyoruz. Anlık bir şey. 2 saniye. Ama dayanamıyorum, anladın mı? Böyle uğraşım geliyor işte.
Tam oldu.
O yüzden izlediğim zaman da kendime kızıyorum yani. Mal. <laughs> 36 yaşında ama 27 yaşındasın.
Oldu güzel.
<laughs>
Okudumun space'ine basayım böyle. Tam oldu oldu güzel. Space kendine gel.
Lan ne oluyor?
Space kendine geldi demiş.
Sikeceğim ha, bu ne ya? Bu burada cesaretli oynamak lazım. Böyle
Benim cesaretim, özgüvenim kırıldı, ben atlamam artık buraya.
burada cesaretli oynamak lazım.
Çok güzel oyun ya.
Buraya. Ha, buranın soluna atlayıp sağa geçiyordun.
Ben oruç muydum ya?
Birçok kişi de oyunu almış galiba ama açılmıyormuş. Leti falan da Letit de almış, açılmamış.
Ya oğlum! Koca götüne vuracağım şimdi. Elim ayağım dolandı artık. S'ye mi basıyorum, W'ye mi basıyorum, Space'e mi basıyorum? Neye bastığımı bilmiyorum artık ya. Zulüm bu ya. Amına koyayım, bu hayat böyle bir hayat değil ya. Oturup şunun başında 15 saat oynamalık bir hayat değil lan bu.
Lan sen siktir git, kapat o zaman amına koyayım. Hasta mısın lan sen? Kapat siktir git, bu ne ya? Oyun oynuyorsun amına koyayım ya. Hayatta başka derdin mi yok be?
Siktir git çim kokla, çim ye ya.
Ha?
Papatyaları besle ya. Ne bileyim hayvanları
<laughs> Papatyaları besle.
mama koy ya.
Kendime de komik olduğum için gülmüyorum ya. Utandığım için <laughs> gülüyorum bu arada.
We only said goodbye.
Gel yürek olsa bunu affetmez.
Affetmez.
Igor Yaşar bunu.
Eline sağlık kardeşim. Bizi güldürdün. Teşekkür ederiz. Ondan sonra bakarsın. Neymiş o?
Elraenn abimizi hepimiz biliyoruz. Fakat binlerce insana yol gösteren Elraenn abimizin çocukları olsa nasıl olurdu? Elraenn'in skilllerine bakalım. Anı biriktirme.
Ben gene bir şeyler anlat.
<laughs> Sikeceğim onu biriktirmenizi şimdi bak. <laughs> Skill mi lan bu?
Elraenn abimizi hepimiz biliyoruz. Fakat binlerce insana yol gösteren Elraenn abimizin çocukları olsa nasıl olurdu? Elraenn'in skilllerine bakalım. Anı biriktirme.
Ben gene bir şeyler anlatıyorum amına koyayım ya.
Tiyatro oyunculuğu. Ticaret Eğit Vortex'li. Birazcık sinirli. Kordiye sövebilme yeteneği. Ayıcık gibi büyük olma becerisi. Bannerlord becerisi. Elraenn'in 3 tane çükütayı olduğunu düşünelim. Elraenn'in kafasına meteor
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Çükütayı olduğunu düşünüyorum.
düşüyor. Ölen iki insandan biri Elraenn'in, diğeri karısı oluyor. Kalan çocukları da 3 çükütay kendileri hayat
Bir dakika, ne dedi lan o? Bir dakika dur.
olduğunu düşünelim. Elraenn'in kafasına meteor düşüyor. Ölen iki insandan biri Elraenn'in, diğeri karısı oluyor. Kalan çocukları da 3 çükütay kendileri hayatlarını kurmaya çalışıyor. Birinci Çükütay, %20 anı biriktirme, %20 hitabet yeteneği, %40 sinir, %10 kordiye küfür, %10 banderlord becerisi olurdu. İlk Çükütay babasının kafasına meteor düşene kadar ilk göz ağrısı olduğu için babası tarafından en çok ilgi gösterilen çocuk olurdu.
Uçukuru.
Babasından aldığı skillere hiç uymayan Çükütay büyüyünce babasına sigara yakalatıp diklenirdi. Babası vefat edince Çükütay hayatına bakıp ater yaptığı günlere üzülüp kötü günler geçirirdi.
Tövbe tövbe.
Genelde ilk çocuk ve götü kalkmış çocuk olacağı için çok fazla hayata tutunamazdı. Arada babasının hesabından yayın açıp babasına ansı da Egit Born ne zaman açılacak sorulandan bakıp yayıncılık hayatını da pek beceremedi. İlk Çükütay her ne kadar vurdum duymaz olsa
Şerefsiz ya.
da babasına benzediğinden dolayı birçok ilişkisi olmuştu. Tek başarısı buydu. Çok konuşmasıyla ve Egit Born isteyenlere sövmesiyle bilinirdi. Bir de arada bir Jordi diye birine küfrederdi ama kimse ne dediğini anlamazdı. İkinci Çükütay ortanca olacağı için bir tık daha sakin ama içinde minik eğlencikler yatabilir. Her ne kadar sakin olsa da anılarında anlattığı kastı ve güçlülük ikinci Çükütay'a gider. %20 ayıcık olma becerisini kapardı. Babasından sessiz ve sakin olmasından dolayı %80 ticaret ve tiyatro kazanırdı. Her neyse skill olarak sakin birisi olduğu için çok fazla anı biriktirmezdi. Muhtemelen ileride yayıncı olamazdı ama tekstil firması açıp Elon Musk'la rekabete girip Elon'dan önce Mars'ta koloni kurabilir.
Elon Musk.
Türklerden birisi ilk defa Mars'a gittiği için Türkiye'nin namı artar, daha çok turist ve Rus kızı gelir, Türkiye ekonomisi şahlanır. Gelen Rus kızlarıyla Ukraynalı kızları kavga eder, sonra hem Rus kızları hem Ukraynalı kızları ülkelerine yollanır, onları götüren uçak motor Suriyelileri sıkıştırarak ülkedeki Suriyeli sayısı azaltılırdı. Ve Türklerin Avrupa'ya Suriyeli yolladığını gören Türkiye'ye ambargo uygular ve Türkiye ekonomisi tekrar kötüleşirdi. Üçüncü Çükütay abilerinin aksine çok agresif ve hareketli olurdu.
Ben memeleri çok seviyorum.
Ama babasından ayıcıklık skillini almadığı için çok dayak yerdi.
Etme yavşak.
Lisede edindiği sevgilisini koruyamadığı için çok üzücü anıları birikirdi. Ama babasından aldığı 3-5 hitabet bilgisi sayesinde çevresi gelişti. Kendi dövemese de millete tokatlatabiliyordu. %60 agresiflikle kendi hayatı
<laughs> Kendi dövemese de tokatlatabiliyordu. <laughs> Niye hitabet yeteneği var %20.
içerisinde babası harici kazanılan skiller çok az olacaktı. Çünkü millet de didişmekten pek de birikim sahibi olamamıştı. Bunda da yayıncı olacak skiller yoktu. Sanarken 27 yaşına gelince %60 agresiflik %20'ye düştü ve ansızın yayın açmaya başlayıp her yayını minimum 60 bin izlenen Türkiye'nin en büyük yayıncısı oldu.
<laughs> Oho.
Arada buzlu isteyenlere sövse de gayet iyi hayat geçirdi.
Helal lan Çükütay.
Bu karakterin skilllerin tamamını yazamıyorum çünkü çok agresif hayatı olduğu için her yerden minik minik bir şeyler kapmıştı. Sonuç olarak 3 Çükütay'ımız da bir şekilde yolunu bulurdu. Bu videoda Elraenn'in 3 çocuğunun hayatını tamamen mizah amaçlı bir şekilde anlattım. Eğer bu tarz videoları sevdiyseniz istediğiniz başka konuyu da
Sevdik sevdik, güzel, eline sağlık. Nerede lan o? Bu mu?
Elraenn abimizi
Dur şuradan bir likelayalım. Güzel yapmış lan, değişik. Bayağıdır böyle farklı bir şey izlemiyordum.